Sevgili hastam, bugün size liposuction ameliyatı yaptık. Liposuction ameliyatından sonra özellikle dikkat etmeniz gereken kurallardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi, üstünüzde sizi sıkan bir korse var ama bu korsenin bir amacı var. Çünkü liposuction'da aldığımız yağ bölgelerini üstündeki derinin sarkmamasını sağlamak. Lütfen korsenizi mümkün olduğu sürece üstünüzde olmasına dikkat edin. Karın bölgenize liposuction yaptıysak altına mutlaka bir sünger uygulaması tavsiye etmişizdir. Bu sünger sizi zorluyor, bunu biliyorum ama lütfen kullanın. Çünkü oturma pozisyonunda korse katlanarak karnınızda kalıcı izlere sebep olabilir. Bu size önerdiğim sünger bunu engellemek adınadır. Diğer en önemli konu, bol bol sıvı alın. Çünkü vücudunuzdan yağ ile birlikte bir miktarda kan kaybettiniz. Bunu yerine koymak için çok sıvı almalısınız ve mümkünse posalı sıvılar almalısınız. Önümüzdeki birkaç gün bir miktar ağrı yaşayacaksınız. Size verdiğim antibiyotikler ve ağrı kesiciler ağrınızın azalmasını ve enfeksiyon risklerini minimalize edecek. Zaten önümüzdeki 2-3 gün içinde tekrar sizi kontrol etmek için kliniğime çağıracağım. Bu 2-3 günde lütfen bunlara önem verin ve bir ay boyunca korsenizi çok sıkmadığı sürece sizi ya da çok daralmadığınız sürece üstünüzden çıkarmayın. Çok geçmiş olsun. Görüşmek üzere.